Diyor biri yüksek rakım ve pinforo gemi sör ve para seni kin dolu pesir yapar.
Taziye mesajını al öl göm.
Takladan atmadan al sana rap bir de tavize yer yok kanmasa Paris'e yol var epey dedik aslanım denk gelir hadise. Bir de tarif eten başa sar müzik olmadı dene yine son gaz. Yürü bir de beni tanımadan adamım adıma laf yapan aslıma rest çeker.
Ortam.
Verse giren benim örsene dert edip ölsene sen bir de görmese der bunu. Abicim alsana tarz bu da dene yine bak baba bak baba bakması duysun. Hep yolum açık ama bunu kaldıramaz. Şehrim atakta üstümüze saldırana. Taktik alıp rapen akti yakın hedefi aktif akım dere bir saki hapa nederi nafitabın. Tarih kalır rap amacı hip hop'un amacı mavi kalır.
Mavi kalır, Pop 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 pop.
Gelin bakın müzik bizim sanat için. Gelin bakın kanat hip hop yolum açık sanat için. Dene bir de keneviri edebini bilemedin adımımı delirini hedefine gidene bile pidemi keleri bin rapi de kin bir de rapine kin. Tutmak kolay olan zoru kazanmak. Müzik için savaş olay bize haz almak. Düşer.
Taziye mesajını al öl göm. Zafiyet masasına tam göm dön. Abi tasasını danışanına satını kasasını maşasını al böl sön. Baba babana bir tribin atarı olamaz akıcı flow'u kafaladım. O kadar zifiri olamaz odalar onlara bakamadım. Bunun adı benim oğlum deli gibi dedikodu kimisinin ciğerini kimileri kedi olur. Öne geçen benim masa flow'umun kasa kasa orada burada basaması. Sakin ol ağzını büzebilirim adamım Babilon tavrını. Görebilene paralı abi yok arkamı tartamadım kantarı. Ne yapıyorsun halkalı karamadım kartları. İlminat miliminat fark etmiyor geliyorum. Kriminal bir devre koyduk paketi yok ediyorum. Minimum topu topu dedikodu biliyorum. Bora ve de Sedat ile deli gibi geliyorum.
Bravo.
Combo yaptılar ya.